Sen bir seksene kadar düşsene, ben geliyorum. Park mı ettin? Bakayım. Tamam, çık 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 çık, hızlan hızlan. Tamam, yüz- vites atmıyorum. Yüzle. Ya yine motoru kapattım yanlışlıkla. Vites atayım mı? Tamam. Hızlı. yüz yirmi. Tamam, özür dilerim. Geçeyim sol şerite. Sol şeride geçeyim artık. Sağdan mı? Ha, seni görmedim. Aynamda gözükmen neredesin? Bak haritaya bakıyorum, içimde gözüküyor. <laughs> Yollarımız ayrıldı. <laughs> Ben burada artık rahat rahat basabilirim.